Ailenizin çok sevdiği ve şiddetle tavsiye ettiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Colt'un Hypercharge'ını alacağım ve birkaç maç oynayacağım. Ama eksi yiyeceğimin farkındayım. Yani kesinlikle eksi yiyeceğimi düşünüyorum. Çünkü herkes takım oluyor. Özellikle Hypercharge oyuna eklendiğinden beri bütün karakterler normal olduklarından daha güçlü. Bu arada eğer kanalıma abone değilsen, abone olursan mükemmel eğlenceli içeriklerimden faydalanabilirsin. Ayrıca bu videoya bugün içerisinde bin like gelirse yarın Bull'un hiper şarjını da alacağım. Yarın da Bull'un hiper şarjının videosunu çekeceğim. Hatta şöyle göstereyim. Bull'un hiper şarjını almak için yeterli altınım yok. Yani Colt'unkini aldıktan sonra Bull'u maxlayıp Bull'u almam gerekiyor ve bunun için şu an yaklaşık yirmi bin altına ihtiyacım var ama sadece on dört bin var. Ben de şöyle yapacağım. Bazı karakterlerin ustalıklarını kasıp ustalık yolundaki, buraya yanlış tıkladım, elmasla almayacağım. Her neyse, ustalık yolundaki altın, şu an bütün dikkatim dağıldı. Bütün dikkatim dağıldı şu an. Ustalık yolundaki altınlarla Bull'u maxlayıp Bull'un hiper şarjını alacağım ve onun videosunu da yarın çekeceğim. Bu yüzden eğer abone değilsen abone olmayı ve like atmayı unutma. Şu an takıldı galiba. Arada bir güncellemeden sonra sürekli takılmaya başladı oyun. İlk maça girdim. Umarım, umarım ilk maça win alarak başlayabilirim. Ne, ne anlatmaya çalışıyorsun? Sen ne diyorsun sen? Takım olmuyorum. Takım olmuyorum. Mutlak yenilginle yüzleş. Takım olmuyorum. Bu arada arkadaşlar artık takım olan oyuncular beni çok kızdırmaya başladı. Yani yakında bütün takım olan oyunculara mutlak yenilgi dağıtacağım. Yani bütün takım olan oyuncuları yenmeyi düşünüyorum açıkçası. Çok saçma bir düşünce ama. Çünkü bir kişi değiller, üç kişi değiller, beş kişi değiller. Çok fazlalar. O kadar fazlalar ki. Yani bak, herkes takım oluyor. Birini kesiyorsun, tamam mı? Canın azalmasın. Canın azaldığı zaman hemen biri daha geliyor. Hemen böyle yoktan var oluyorlar. Resmen yoktan var oluyorlar. Hypercharge'ım dolmak üzere. Bu arada hiperşarj doldurmak ulti doldurmaktan daha zor ve bir oyunda en fazla iki kere doldurulabiliyor ve bilmiyorum, bence çok zormuş. Ben daha kolay olmasını bekliyordum. Şu an bastım, bir tane kullandım. Bu arada ben en çok Poco gibi karakterlerin hiper şarjının nasıl olacağını merak ediyorum. Çünkü Poco'nun ultisi aktif bir ulti değil. Sadece can doldurabiliyor. Yani, yani can doldururken rakibe bu ultiyi kullanarak ne yapabiliriz çok merak ediyorum. Yani düşünsenize, hyper hiper şarj doldurmuşsunuz Poco'yla. Basıyorsunuz, ulti atıyorsunuz, aksesuar atıyorsunuz ama rakipte hiçbir şey yok. Yani rakibin kılına bile zarar gelmemiş. Bu arada şu an ekranı siliyorum çünkü ıslanmış birazcık.
Sanırım az önce çay içerken dökmüş olmalıyım. Hiç farkında da değilim. Herkes bir yere saklanmış gibi şu an. Herkes nerede? Hey yo. Şurada biri tam tam tahmin ettiğim gibi. Tam tahmin ettiğim gibi. Ultim de doldu. Hiper şarj dolduramayan Shelly. Oyunun başından sonuna kadar, bu arada çok mükemmel bir şey söyleyeceğim. Artık yılan oyuncular yani oynayamazlar bu oyunu. Bir insan yılan yaparak eğer kupa kasıyorsa bundan sonra kasamayacak. Çünkü hiper şarj dolduran oyuncular bu oyuncularla sona kaldıkları zaman bunları daha rahat kesecekler. Yani bence Supercell takımlaşmayı değil de yılanlaşmayı bitirmeye çalışıyor. İkinci maça girdim. Ama ikinci maçtan önce birkaç kere eksi yemiş olabilirim. Şöyle bir yük alacağım. Aslında Shelly'yi oynamak istiyorum şu an ama maalesef Cordelius'u arkamda bırakamam. Çünkü beni arkalamayı çok seveceğinden eminim. Yani bir Cordelius, Cordelius, Cordelius oyuncusunun arkalamadan oynayacağına inanmıyorum açıkçası. Çünkü bu arada sabahki videomda demiştim ki kupa kasamadığınız karakterleri yoruma yazın. Ben de onlarla taktik vereyim. Ben bugüne kadar en çok hangi karakterlerle kupa kastıysam, en çok hangi karakterlerle taktik verdiysem herkes onları yazmış. Ben bu karakterle kasamıyorum diye. Görünce çok şaşırdım. Çünkü en çok oynadığım karakterler Colt, Brock, Mortis gibi karakterler ve yorumdaki en çok karakter de Colt, Brock, Mortis. Çok şaşırdım bu yüzden. Bir Cordelius daha. Bu oyun, bu videoda çok fazla Cordelius keseceğim galiba. Bu arada çok çok böyle deliksiz bir vuruş yaptım. Tıpkı basketboldaki deliksiz atış gibi. Şu an ne alakası var hiçbir fikrim yok. Seni gördüm artık Dynamike. Seni artık gördüm ama burada bir yerde Leon var. Yani o her an birini arkalamak, birini böyle sinsi bir şekilde kesmek için bir yerlerde bekliyor. Benim onu bulmam lazım, yoksa o beni arkalayacak. Tam olarak burada ya da şurada olabilir misin? Şurada. Tam tahmin ettiğim gibi. Tam ta ekrana bu arada ekrana çok fokuslandım. Böyle kaçırmak istemiyorum çünkü. Yani yani bak sen bana onu atarsın ama ben sana onu atmam. Çünkü kaybedenler çok konuşur ve bu videoda kaybeden sen olacaksın. Bak tekrar atıyor. Tekrar atıyor. Al sana bu. Şey gibi oldu bu da. Al sana bombe. Bir ulti atacağım. Mükemmel bir ulti çektim şu an. Mükemmel bir nişan alarak güzel şeyler yapmayı çok seviyorum bu arada. Çok eğlenceli. Tavsiye ederim yani. Eğer oyundan zevk almıyorsanız nişan alarak oynayın. İnanılmaz keyifli oluyor. Şimdi bir hiper şarj basacağım. Hiper şarjımla Colt'un bu arada rengi falan değişiyor. Atışların çok güzel ya. İnanılmaz güzel.
Az önceki win'den sonra bu maç kesin kaybedeceğim ama yine de oynayacağım çünkü çünkü bu videoyu biraz çekmem gerekiyor. Yani ben sonuçta bir YouTuber'ım. Bunu unutmamam gerekiyor. Ben bazen oyun oynarken bunu unutuyorum. Benim ben bir YouTuber'ım. Benim eksi yememem lazım oyunda. Çünkü ben bir Brawl Stars videosu... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben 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 ortaya geldim yanlışlıkla. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Kalbim duracak. Hayır hayır Piper. Herkes ortaya oynuyor. Ben hayatta Colt'la bu haritada ortaya gitmem. Nasıl nasıl yüreğim ağzıma gel- Hayır. Piper birazcık sakin ol güzelim. Tamam, en iyi oyuncu sensin, tamam. Tamam, sen en çok sen bufflandın. En güçlü sen oldun. İki vuruşta herkesi kesiyorsun, tamam. Bak görüyor musun? Takımcı botu görüyor musun? Takımcı bot. Birazdan hepinizi keseceğim. Hepinizi mutlak yenilgiyle tanıştıracağım. Bütün çalıları kontrol etmek zorunda olmak çok kötü ya. Bak buraya, buraya biri sprey atmış. O yüzden buradaki çalıda biri olabilir ama yok. Arkamdaki çalıda biri olabilir. Burada da yok. O zaman şurada biri olabilir. Burada da yok. O zaman şurada yukarıda biri olabilir. Burada da yok. Bir an var ya, az kalsın bağıracaktım. <laughs> Ay. Ya bir de Piper'ların ne kullanacağı belli olmuyor. Bazıları ittirme kullanıyor. Bazıları ikinci aksesuar kullanıyor. Ya birazcık sakin olsana Piper. Birazcık sakin ol. Hepimiz kupa kazanıyoruz şu an. Yani iki kupa fazla kazanmışsın, ne fark eder? Benim o Piper'ı düşürmem gerekiyor. Bir şekilde onun düşmesi gerekiyor. Çünkü en büyük rakibim beni iki vuruşta kesiyor. Şu an dünya şampiyonu Gus'ı keseceğim. Dünya şampiyonu Gus'ı da kestim. Geriye Bibi kaldı. Bu arada Bibi'ye hiç şey yapmıyorum ya. Hiç böyle çok rahatsız ediyor beni Bibi. Bak bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Oto basasım geliyor bak. Oto basacağım. Oto basacağım. Benim en kötü oyuncu olduğumu düşün. Oto basacağım. Oynamayı bilmiyorum. Bak vurmayacağım. Bilerek vurmayacağım. Bak ta nereye nişan alıyorum bak. Oto basıyorum. Tamam, şimdi artık vurmaya başlasam iyi olur. <laughs> Artık vurmaya başlasam iyi olur. Mükemmel. Aslında işte mükemmel bir tarafı yok. Ben artık maç bitirince mükemmel demeye çok alıştım. O yüzden artık bunu düşünmeyin yani. Buraya kadar iyi geldim. İyi dayandığımı düşünüyorum. Birkaç kere kaybettim ama kaybettiğim kupaları fazlasıyla kazandım. Yani, yani daha oyunun başında yük çalmak. Bu arada yükler şu an çok önemsiz. Neden hala bazı oyuncular yük toplamaya çalışıyor? Yani dört yüz can fazla olsa ne olur, olmasa ne olur. Shelly zaten üç bin vuruyor. Shelly'nin Shelly'e çok mükemmel bir ulti attım yine.
Ha, geldi, o da benim yükümü çalacak. Bak Shelly'yi zor kestim. Shelly'yi zor kestim. O da gelip yükümü çalacak. Bunlar nasıl birbirlerini buluyorlar? Bunlar, bu, bu imkansız bir şey ya. Bu imkansız bir şey. Sürekli aynı karakterler takım oluyor. Bibi, bu karakter R T, Bibi, R T, Bibi yok Shelly, Piper, hep aynı karakterler takım oluyor. Ya nasıl denk getirebilirsin bunu? Bak çok, bak aksesuar atacak bak. bir, iki, üç. Şu an çok sinirlendim. Benim bu maç kesin win almam lazım. Takımcı botları mutlak yenilgileriyle yüzleştirip bundan büyük gurur duyacağım. Ve umarım, umarım takımlaşmaya kurban gitmem. Baba dibinde bak, bak dibinde vurmuyor bak. Yani ne, anlamıyorum ne oldu yani. Orada ne oldu da sen onunla takım olup beni kesmeye karar verdin. Ben biliyorum, ben iyi oyuncuyum. Sen bunu fark ettin. Bu arada çok ciddiyim. İyi oyuncuyum ve oynuyorum. Kilo almaya çalışıyorum ve oyunculuğum onları korkutuyorlar. Korkutuyor. Ve korktukları için birbirlerini destekleyip beni devirmeye çalışıyorlar. Bak üç kişi bak. Bak hala kesecekler bak üç kişi. Benim bu videodan sonra psikolojik destek almam lazım. Çünkü bu, bu beni çok sinirlendiriyor. Şu an çok sinirlendim. O yüzden hoşça kalın.